Bizim günler hiç uzamadı. Hep kısa günler. 365 gün kısa. 365 gün belki bir ayı ya var ya yok. Özgürüz. Her ne kadar zor olsa bile bize emir veren yok. Öyle alıştık. Yani boyunduruk altında biz yaşama şansı olmaz bizde yani. Yok yani. Aslında bizim eskilerimiz malcı. Göçebe hayatını seven bilmedi. Göçebecilik bence yeniciliktir. Her göçebe ettiğin yerde başka bir yeni ortamla karşılaşırsın. Bu yeni ortamların da sana vereceği çok şeyler olur.